Kanka vuracağım az sonra, bekle. Kanka vuracağım ama vurma bana, bir dakika dur. Bak gördün mü hareketi? Aa şaşırdı. <laughs> Abi fake attım, uçtu gitti. Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar ve bu videoda yine sizlerle beraber hesap maxlama yolunda bir karakteri daha 11. level yapacağım. Umarım hoşunuza gidebilecek bir video olacak yine, o yüzden videoya like atmayı ve kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Gün geçtikçe hesap max'a daha da çok yaklaşıyor. Bu seriye desteklerinizi bekliyorum diyeyim. Hemen hızlı bir şekilde geçeyim. Ve yine yanında ekip varken bunu yapacağım. Dükkana gireceğim arkadaşlar ve burada gördüğünüz gibi dükkandaki tüm teklifleri ben şimdi laps diye alıyorum.
Yalan söyleme.
Aynı zamanda abi bu arada hoş geldiniz.
Yalancı. <chuckles> Hoş bulduk kardeş.
Mega kutu var bir tane Erkan abi. Mega kutuyu da açıyorum ben.
<chuckles>
Kalkan jetonu geldi.
Ne diyorsun ya? Kalkan mı?
Oo güzel.
Oo.
Kalkanın gelmesi beni bir aile
Öyle.
Oo, ne diyorsun?
sevindirdi. Yani Lou geldi, o da ucunda kaldı. Colette geldi ve Bibi geldi arkadaşlar.
Aga be.
Tamam, sıkıntı yok. Buradan gelenler beni bir aile sevindirdi. Yani oyun bize bir güzellik yapmış. Bildiğiniz gibi en son 11 tane karakterim 11 seviye olmuştu. Bugün de 2 tane daha karakteri 11 seviye yapacağım. İlk öncelikle Buzz'ı yapmak istiyorum. 2662 altın karşılığında Buzz'ı şu an 11 seviye yaptım. Aynı zamanda Colette'e geliyorum. 1294 güç puanı 2588 altın karşılığında alıyorum. Ve şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar iki karakteri daha maxlamış bulunmaktayım. Yani efsane güzel bir şey oldu abi.
Hayırlı olsun. H.O.
3, 6, 9, 10.
Hayırlı olsun. Evet.
Tamam, 10 tane karakter oldu abi. Ama Carl'ı da max sayıyorum yani 100'den az kalmış arkadaşlar. Onu da yarın öbür gün maxlarız gibi duruyor. Ama şu an bunlardan birisini yükseltip onunla oynayacağım.
İnş.
İş, aynen.
Hangisini yükselteceğimi de ekip karar versin. Ekip hangisini yükseltip oynayalım? Buzz'ı mı Colette'i mi?
Bas.
Çünkü her videoda bir karakteri arkadaşlar 11 seviye yapıyorum ve onunla beraber oynuyorum.
Bas.
Bas.
Yani hangisini yükselteyim? Buzz'ı mı yükseltelim?
Bas.
Tamam, Buzz'ı yükselteceğim
Bas.
Bazlama.
arkadaşlar. Buzz'ı ekip Buzz'ı istediyse Buzz'ı yükseltiriz.
Colette de aynı bir şey değişmeyecek.
Ekip Buzz'ı istedi. Buzz'a bastım, yükselttim. Ve kalkan mı vereyim buna, hız mı vereyim? Hız vereyim değil mi abi?
Hız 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 hız.
Hız verelim arkadaşlar, aynen.
Hız vermediysen hız ver.
Hız vermemişim.
Bence de.
2 seviye hız verdim. Bekletelim mi hızı, 3 seviye yapayım mı yoksa ya? Bekletelim bence çünkü 14 kalmış. Diğer karakterleri veririz.
Bekle sen bayağı 11 yapıyorsun ya. Bayağı 11 yapıyorsun sen, beklet.
Aynen. Beklesin arkadaşlar, bu iki tane bence 2 seviye yeterli diye düşünüyorum hız. Yani 3 de yapabilirdim ama diğer karakterler şimdi vesaire var. O yüzden bunun böyle beklemesi kafidir diye düşünüyorum. Ve hemen 906 kupa Buzz'ı seçiyorum. Ekibi yanıma alıp bir yargı mation oynayalım bakalım.
Ben kendi lane'imi alacağım.
Arkadaşlar bu arada yine güç ligi girdik. Karakterin zaten kupası 950'lerde olduğu için uygun map de yoktu. Risk atmak istemedim, o yüzden ekiple beraber 11 level 3 tane karakterle birlikte arkadaşlar yine maça girdik. Bakalım neler olacak. Erkan abiye rağmen bakalım karşı tarafı yenebilecek miyiz?
Ne olacak? Ne olacak? Sağdasın kanka.
Erkan abi rağmen mi?
Ben soldayım.
Oha.
Babuş.
Kanka dikkat edersen Erkan abi bile şaşırmadı öyle dediğim için.
Böyle de demezsin yani Fuat.
Sen niye şaşırdın?
Böyle de demezsin yani Fuat.
Abi.
Evet, şunu bir alalım hocam. 11 level boşuna değiliz. Evet abi, Rico gitti. Erkan abi ağlıyordu. Rico bizi alacak Rico. Rico yapma Rico.
<laughs> <laughs> Aynısını yaptı bu arada arkadaşlar.
Rico Rico Rico.
Tam böyle yapmıştı Erkan abi de.
Ya Rico geliyor Rico. Hey Rico. <laughs> Erkan aynı böyle ağlıyor arkadaşlar Rico'yu görünce bu arada.
Tamam ben seni diye aldım kanka.
Helal abi.
Hayır. Girme girme girme, çok riskli, girme. Helal güzel.
Vurdum ki.
Erkan abi sen diye almış arkadaşlar, gördünüz.
Abi Rico geliyor, Rico geliyor. İkisi birden geldi. Sağ, orada Rico içeride bir yerde.
Biliyorum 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 biliyorum. Ay ulti de boşa gitti. Sen de mi öldün? Lanetim ben.
Ben ölmedim. Ben bekliyorum.
Tamam tamam. Artık öldüm falan demişim. Yok tamam. Abi hadi yaparsın abi. Abi yaparsın abi. Çok iyisin abi.
Helal abi, alma yükleri. Helal abi, bu işi biliyorsun galiba.
Ben şu an hiçbir şey yapamıyorum. 11 level Buzz. Hocam demin bayağı iyiydi. Şu an bir sıkıntıya girdik.
Hayır. Rico gitmesi lazım ya. Mide oynayamıyorum ben şu an.
Şu an ben de oynayamıyorum ama hiçbir şey. Şu an ben bir tek ultiye bakıyorum kanka ya. Sen öyle kalsan bile yeter. Erkan abiyle biz az sonra bunların icabına bakacağız diye düşünüyorum. 11 level'iz hocam. Erkan abi orada bir şov yaptın.
Erkan abi geliyor. Aha tamam.
İyi. Fuat zıplasın Fuat. Adam be.
Hocam 11 level.
Hocam be.
Dön geri dön geri dön geri.
Oyunun rengini değiştirdik be orada be.
Dön geri.
Oyunun rengini değiştirdik.
Dön geri. 11 level gücü mü abi? Peki ne diyorsun bu duruma? Erkan bir de ulti. Hayda.
Olabilir.
Bir de ulti abi.
Gel lan buraya Rico. Rico gel lan
Hayda.
Hayda.
Yapma abi.
buraya.
Yapma.
Hayda.
Dislike.
İnsanlar yanlış anlayacak. Yapma.
Babalar gibi.
Yapma abi. Biz bunlara alışık değiliz. Yapma. Yapma abi. Muhtemelen e-sporcu komp abi. Dünya şampiyonasında da bu komp vardı diye hatırlıyorum ben. Ama bakalım. Şimdi şurada sağda adam var mı?
Ha oradan almışlar diyorsun.
Tabi tabi. Bana oynuyorlar bunlar. Tamam, benim de ilk amacım ulti almak arkadaşlar. Bir tık ultiyi aldım ben. Gerisi sizde. Ben ulti aldığım zaman işi bitiririm diye düşünüyorum. Evet, şöyle bir gelelim. Allah kahretsin, dur vuramadım dur. Aga be zaten canı yokmuş. Ona vursaydım da ulti kasamayacaktım bu arada. Geldi mühürü.
Çiler.
Tamam bunu aldım. Ben de düştüm. Gayet güzel bir şekilde gidiyoruz. Sesi biraz fazla olabilir. Sesini bir tık kıstım oyunun. Şu an ultim var arkadaşlar. Bu arada 11 seviye Buzz yani aşırı güçlü arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Lola geliyor. Lola geliyor sağdan.
Kanka selamünaleyküm.
Çok güzel, çok güzel.
Seni bir öldüreyim. Seni bir öldüreyim. 11. seviye Buzz arkadaşlar. Yani boru değil. Bende bu arada 3 level hız eşyası var.
Bir.
2 level'da arkadaşlar hasar eşyası var. Hasarı da mecburen verdim. Yakın fight olduğu için bu karakter. Hasarı vermek istedim açıkçası bu karakterimizi efendim. Şimdi burada 200 IQ bir şeyler yapma çabasındayız arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Şimdi yine ben Buzz'ı Lola'yı kitlemek istiyorum. Bakalım kitleyebilecek miyiz? Evet şöyle Lola'yı bir kitleyelim.
Çok güzel.
İkinci olarak şimdi Piper'a gideceğim. Piper!
Ben vuruyorum. Vuruyorum ben kuleye.
Sen vur sen vur. Ben buradan kilitliyorum kanka. Adamlar hiçbir şey yapamıyor şu an. Yine kilitledim. Hayır hayır dur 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 dur.
Git git.
Ayıptır be. Ayıptır be. Ayıptır be bro. Ayıptır be bro. Hiçbir şey yapamıyorlar ki abi. İnanılmaz çocuklar ne yapsın? Geliyorum. Geliyorum.
Ay bayıldım la ben.
11 level hocam. 11 level Buzz. Bu arada maçın sonlarında arkadaşlar yani tüm karakteri denedikten sonra 11 level Buzz hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazarsınız efendim.
Ay.
Onu da söyleyeyim.
Üf ne vurdu be herif.
Ay yakalıyordum.
Aga be.
Aa var ya, yanında kaldı, yanında. İnanılmazdı ya. Evet. Hocam uzaya vuruyor Piper. Piper Dodge Mansion'da karşılaştı. Piper Allah razı olsun kanka. Güzel ulti de verdin bana. Kralsın. Buna ulti atmayacağım arkadaşlar. Hala vuramıyor Piper bu arada.
<laughs>
Bir dislike hak etti bu arada. Bunu da vuramıyor musun? Ben gidiyorum Piper. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Arkadaşlar gerçekten size 100 verdim. Aslarını istiyorsunuz. Maçı bitiririm ha bak. Maçı bitiririm yemin ediyorum. 11 level bak. Ben insanlara göstermek için uzatıyorum. Piper sabahtan beri vuramadın kanka. Maçı bitirelim mi?
Bitti ki.
Bitirmeyin be. Yazıktır Piper'a.
Vur bir tane abi.
Vur bakayım Piper. Piper bir daha vur.
%1.
Piper vuruyor. Piper Piper vur.
Vurmaya başladı eyvah.
<laughs> Vuramıyor, vuramıyor. Güzeldi. Güzel.
Nice.
Ya şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yine her gün olduğu gibi bugün de yine bir 11 level videosunu size atıyorum.
Üf ne çıkarttık ama.
Her gün 11 level videolarını atacağım. Yani hesabı bu seriyle beraber 11 level videolarıyla beraber maxlayacağız arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim, 11 level en azından şu an için herkeste olmadığından mütevellit. Aşırı güçlü ya. Aşırı güçlü kaçıyor. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Hani çocuklar maçı salsa hakkıdır ya. Yapacak bir şeyleri yok çünkü yani pek. Neyse aks açayım da ben.
Ay o ben de onu. Aga be.
Çünkü Lola hasar veriyor. Lola benim aslında bir tık antim.
Çıkar mısın be? Çıkar mısın be?
Güzel hasar çıkartabiliyor bana Lola.
Lola
Çok güzel yakaladı.
Baksana abi buraya falan atıyorum. Ay Piper. Piper bu arada dikkat et Yunus benim karşımdan çekilmiş, gördün mü?
Kaçıyor reis be.
Piper bana antisin sen kanka. Yapma be. Erkan abi de alıyor kanka, ne olacak? Buradan da mı yakalan Z? Yakalayan Z ama iki kişi geldiler ve ulti ile kurtardı onu.
çocuk şeye
Nedir abi olayın? Söyle abi.
İndir indir bunu abi, indir bunu, indir bunu.
Bu arada arkadaşlar hala like atmayanlar da ne bileyim yani ya.
Sıkıştır, darla darla darla.
Like atmayı unutmasınlar gerçekten. Şşt, şşt, şşt. Buradayım, buradayım, buradayım. Kanka bana öyle hareketler sökmez be kral, biliyor musun? Ben öyle hareketleri sevmiyorum, sevmiyorum.
ya nasıl can vermedi lan oradan?
Evet şimdi arkadaşlar asıl önemli olaya geldik. Hadi beni buradan bakalım kim çıkartacak. Ana Piper abi saldı maçı.
Ay bayıldım.
Piper saldı maçı abi, yapmayın yazıktır.
Aga be Lola geldi hocam.
Aga üzüldüm ya. İnandı galiba şu an, bir dakika dur. Kanka vuracağım az sonra, bekle. Kanka vuracağım ama vurma bana, bir dakika dur. Bak gördün mü hareketi? Aa şaşırdı. <laughs> Abi fake attım, uçtu gitti. Abi bir hareket yaptım abi Piper'a, ulti attı biliyor
Piper'ı bayılttım ben yine.
Üf.
musun? <laughs> Boşluğa abi ultimi attım.
Ya gördüm kanka bizim yanımıza geldi ya bu arada o.
Hayır ha. Boşluğa ultimi attım abi. O da ben sanki onun üstüne atmışım gibi gitti ulti attı. <laughs>
Aga be.
<laughs>
Aga be.
Bir tane büyük kutu açabiliyorum arkadaşlar. Bir büyük kutu. Umarım bir karakteri 10 level yaparız. Çok az 10 level olmayan karakterimiz kalmıştı bildiğiniz gibi. Bakalım yapabiliyor muyuz? Squeak geldi. Ve Lola geldi. Herhangi bir karakteri 11'leyemedik veya onlayamadık arkadaşlar. Neyse tamam. Burada videoyu noktalandıracağım. Katıldıkları için ekibe de teşekkür ediyorum. Kendinize arkadaşlar başka bölümlerde görüşecek.
Hadi.
İyi bakın. Ama şurada gördüğünüz gibi 3, 6, 9, 10. Eşten 8 tane eksik. 11 say. Bundan da 40 tane eksik. 12 tane karakterim hemen hemen şu an max konumda arkadaşlar. 11. seviye. Onların da videoları gelecek tabii ki de. Güç puanları geldiğinde diyeyim. Ben videoyu noktalandırayım arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.